Merhaba sevgili izleyiciler, Mutlu Yaşam'a hoş geldiniz. Mutlu Yaşam'da yine birbirinden özel konuklarımızla birlikte olacağız ve çok farklı konulara değineceğiz. İlk bölümde çok özel bir doktorumuz var. Psikiyatrist Doktor Sabri Demirdöğen Sabri Yurdakul bizlerle birlikte ve konumuz çocuklarda dikkat eksikliği, bağımlılıklar, çocuklarımızdaki takıntılar, bilgisayar bağımlılığı ve okula gitmeme isteği. Bu konuyla ilgili tedavi yöntemi nasıl uygulanabilir, nasıl onları derse adapte edebiliriz? Bütün bu yöntemleri kendileriyle birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler, çok mersi.
Evet Sabri Bey, çocuklarımız çok önemli. Özellikle ailelerin yaşadığı çok büyük kaygılar var. Bunlardan bir tanesi de okula gitmeme sorunu.
Maalesef okula gitmemek isteği gençlerin çoğunda var ama bunu gerçek hayata döndüren daha az. Ve bizim için de belki problem olan bunu uygulayan gençler. Ben gitmek istemiyorum, gitmeyeceğim, başı ağrıyanlar, midesi bulananlar, gitmemek için evde sabah hır çıkaranlar ki bunu anaokulundan da yaşayabiliyoruz. Bazen ilköğretim düzeyinde de yaşayabiliyoruz.
Evet, hatta kendi kendine tatil veren çocuklar artık anne ve babaları asla dinlemiyorlar.
Evet, evet. Tabii,
Kendi kendilerine karar verip okula gitmiyorlar.
tabii.
Ve sorunu çözemiyor aileler.
Sorunu çözemiyorlar çünkü sorunun başlangıç zamanında bu iş çözülmediğinde maalesef giderek artıyor. Ve okula gitseler bile sınıfa girmek istemiyorlar, ağlıyorlar, dışarı çıkıyorlar, öğretmenler çok büyük sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bunun için bu bir başladıktan sonra belki bir hafta 10 gün onu ikna etmek için aileler uğraşabilir ama işe yaramadığında mutlaka bir yardım almaları lazım.
Şimdi aslında bir 10 gün ikna etmek için uğraşıyorlar ilk başladığında ama hani bu artık ilkokul ve diğer düzeylerde de gerçekleşiyor.
Tabii.
Yani çocuk bunu alışkanlık haline getirip bir şekilde okula gitmiyor.
Tabii, tabii, tabii,
Ya da bahanelerle okuldan eve geliyor.
tabii. Tabii burada okul korkusu var. Aslında okul korkusu çok ciddi bir korku. Okula gittiğinde huzursuz oluyor, karnına ağrılar girebiliyor, ağlayabiliyor. Bunu zaman zaman biraz sonra da bahsedeceğiz. Takıntılı çocuklarda da görebiliyoruz. Okuldan bir korku yaşıyorlar. Ya yapamazsam, ya okulda arkadaşlarıma mahcup olursam, öğretmenim bir laf derse ya da dersimi yetiştiremedim, ödevimi yapmadım ya da belki daha çoğu da dikkat eksikliği olan, sınıfta sıkılan, derslerde bir şekilde o huzursuzluğu yaşayan çocuklar okula gitmek istemiyorlar.
Evet, çoğunlukla dikkat eksikliği olan çocuklar mı okula gitmek istemezler?
Çoğunlukla onlar sonuçta sınıfta çok sıkılıyorlar. O dersin sonuna kadar oturamıyorlar. Sınıfta sıkıldıkları için dikkatleri dağılıyor, arkadaşlarını konuşturuyorlar. Bir şekilde bunun sonucunda da öğretmenler tepki verdiği için okulun kötü çocuğu oluyorlar.
Böyle olduğunda da okula gitmek istemiyorlar, huzursuz oluyorlar, aileye tepki veriyorlar.
Evet, şimdi dikkat eksikliğini az sonra konuşacağız.
Hı hı.
Tedavi yöntemlerini de konuşacağız ama çocuklarla ilgili bağımlılıkları özellikle belirtmek istiyorum.
Tamam.
Çünkü bugün izleyicilerimizden gelen bu konuyla ilgili sorular var.
Tamam.
Bilgisayar bağımlılığı ki artık herhalde pek çok çocuğun en büyük problemi, ailenin diyelim.
Tabii. Doğru. Doğru. Tabii ne zaman bağımlılık diyoruz? O zaman onu açıklayayım. Şimdi yani acaba her bilgisayarla oynayan çocuk bunun bağımlısı mı?
Evet, nedir bu yani? Açılımı nedir?
Bağımlılık dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Bağımlılık dediğimiz zaman açık ve net anladığımız tek şey, bilgisayarla oynama zamanını bir türlü düzenleyemediğimiz, hatta işte 9-10 saat oynayabilen, günlerce başından kalkmak istemeyen, dersin dışında bilgisayarla geçirdiği zamandan çok mutlu olan çocuklar, bu bilgisayarla oynayamadıklarında huzursuzluk yaşıyorlarsa, aileyle araları bozuluyorsa, bir türlü sınırlandıramıyorlarsa bilgisayarla oynama zamanlarını, artık bunun bir bağımlılık haline geldiğini görürüz. Tabii ki çocuklar bilgisayarla oynayacaklar ama bir saat olur, belki 1,5 saat olabilir, bunu normal karşılıyoruz ama saatlerce başından kalkmak istememeleri, dersim yok diye yalan söyleyip bilgisayarın başına oturmaları ve kalk dediğimizde de bir şekilde büyük tepkiler vermeleri bu çocuklarımızın bağımlılık düzeyinde bilgisayarla oynadığını gösteriyor.
Şimdi burada aile ile çocuklar arasında bir iletişim kopukluğu başlıyor mu? Yani şimdi mesela biz İbrahim Bey'le de konuşurken siz onunla birlikte çalışmalar yapıyorsunuz çocuklarla birlikte, aslında çok başarılı bir ekipsiniz çocuklar konusunda.
Hı hı, hı hı. Tabii ki, tabii ki. Sağ olun, çok teşekkürler.
Sabri Bey dedi ki çocuklarla aile arasında artık bir duvar oluşuyor ve aile düşman olmaya başlıyor çocuğa.
Hı. Tabii ki. Tabii.
Yani düşman olmak derken artık aralarında bir sürtüşme başlıyor. Çünkü çocuk ders çalışmak istemiyor, okula gitmek istemiyor çünkü dikkat eksikliği var.
Doğru. Ve bu çocuklar, onun da altını çizmek istiyorum. Hep ailelerin yanıldığı nokta şu: benim çocuğumun dikkat eksikliği olamaz ya da çabuk sıkılamaz. Çünkü bilgisayarın başında saatlerce hiç problem yaşamadan oturabiliyor.
Evet, işte bu nokta çok önemli.
Yani o nokta gerçekten önemli ve belki bence en büyük ayrım da burada. Sonuçta bu çocuklar bilgisayarın karşısında mutlu oluyorlar. Bilgisayar çok hızlı olduğu için onlar onun başında rahatsız olmuyorlar. Ama aynı şey derslere gelince yapamıyorlar çünkü çabuk sıkılıyorlar.
Monoton olduğu için mi?
Evet, monoton olduğu için. Halbuki bilgisayarda kocaman bir dünya var. Oyun oynuyorlar, arkadaşlarıyla yazışıyorlar, bir sürü oyunlara bakabiliyorlar ve bundan zevk alıyor. Ama zevk aldığımız şeyleri her zaman yapamayız. Onların yükümlülükleri var. Ders çalışacaklar, arkadaşlarıyla zaman geçirecekler, bir şekilde spor yapacaklar.
Evet, evet, vakit geçirecekler, hareket edecekler.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi doğru söylüyorsunuz. Şimdi ailelerin en büyük düştüğü yanılgı şu.
Çocuğun dikkat eksikliği yok, çok akıllı, hiçbir sorunu yok. Hep de böyle denilir.
Tabii.
Çünkü televizyonun karşısında ve bilgisayarın karşısında saatlerce vakit geçiren çocuk niye sıkılmıyor da ders çalışırken neden sıkılıyor?
Evet. İşte çok doğru. İşte bu aslında bir yerde geçmişin o benim çocuğum çok akıllı ama ders çalışmayı sevmiyor denilen çocuklarına denk geliyor. Normalde tamam, belki hepsi de çok sevmiyorlar ama çalışabilmeleri lazım. İşte o dersi çalışmayan ama bilgisayarından başından alamadığımız çocuklarımız ciddi anlamda dikkat eksikliği nedeniyle bu dersleri çalışamayan çocuklar.
Evet, şimdi aslında bağımlılık noktasında bu da bir bağımlılıktır diye düşünüyorum ben.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki,
Alkol gibi değil mi? Hani bağımlılık, çocuk takıntılı ve bağımlı.
tabii ki,
Mesela hani kablolar saklanıyor evde, bir şekilde kurallar konulmaya çalışıyor ama çocuk bağımlı olduğu için bütün kuralları tanımıyor.
tabii.
Ve aileyle çocuk arasında büyük bir sürtüşme başlıyor. Bu noktada size geldiklerinde bu uyguladığınız tedavi yöntemi, İbrahim Bey'le birlikte uyguladığınız tedavi yönteminin başarı oranı nasıldır?
Hı hı. Doğru.
Çocuk okula gidebilir mi ve ders çalışır hale gelebilir mi?
Tabii ki %90'ların üzerinde zaten şunu söyleyeyim. Bir şekilde ele aldıktan sonra aileyle çocukla görüşüp bunun yolunu bulduktan sonra bunda başarısızlık diye bir sorun yok. Niçin? Şimdi biz burada öncelikle neden böyle olduğuna bakıyoruz. Acaba nerede hata yapıyoruz? Demin çok güzel söylediniz. Aileler söylüyor söylüyor, ondan sonra öfkeleniyor. Aslında öfke iki taraflı yaşanıyor. Çocuklar aileye öfkeleniyor. Onların sözünü dinlemiyor. Çünkü aile sürekli olarak hadi kalk dersinin başına diyor. Ama bir doğru adım atıp bunu disiplin altına alamıyor. Şimdi söylediği sadece lafta olduğu için de sürekli artık laf arsızı, bilgisayar bağımlısı çocukları oluyor. Burada yapmamız gereken temel iş, biz çocukları ve aileleri ayrı aldığımızda bunun nedenini araştırıyoruz. Aile acaba neden bir sınır koyamıyor? Neden bir saat, iki saatte bu duramıyor? Çocukla ilgili ne zorluğumuz var? Sonuçta sağlıklı dediğimiz bu tür bağımlılığı olmayan bir çocuk oturuyor bir saat o bilgisayarla oynuyor, sonra kapatıp güzel güzel dersine dönüyor.
Evet, yani aslında yükümlülüklerini biliyor. Normal bir çocuk biliyor ki aslında bir saat eğlenirse bir saat sonra dersinin başına oturacak ve sonrasında tekrar ödül olarak belki oyun oynayacak ya da televizyon seyredecek.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ama bu bağımlılık düzeyinde ise istiyor ki sadece ben bilgisayar oynayayım, hiç ders çalışmayayım, ders yüzü açmayayım. O dersi işte dediğim gibi ödevini de söylemiyor, saklıyor. Hatta bir tanesi çok tatlı, bilgisayar oynarken çok rahatım ama ders çalışmam gerektiğinde bana bir şeyler oluyor diyordu. Sıkılıyorum, huzursuz oluyorum.
Evet, yani bu dikkat eksikliği olan çocukların en büyük problemi hani midesi bulanır, sık sık tuvalete gider, silgisini kalemini yere düşürür.
Tabii, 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 tabii. Tabii ki, tabii ki. Hatta şunun da altını siz çok güzel söylüyorsunuz. Dikkat eksikliği dediğimiz zaman olay sadece dikkati verememek değil.
Olay bir şekilde çok çabuk sıkılmaları, ders yüzü görmek istememeleri, okuduklarını çabuk unutmaları. Aynı şey okulda da oluyor. Zaten o yüzden de okula gitmek istemeyebiliyorlar. Sınıfta o bir dersin süresi onlara çok ağır geliyor. Hatta sınıfta sıkılıp altına idrarını bırakan çocuklar. Çünkü ne yapıyor? Teneffüste oyun zamanından harcamıyor tuvalete gitmek için ama sınıfa girince hem sıkılıp hem de bir şekilde tuvalete gitmediği için altına tuvaletini yapan çocukları görebiliyoruz. Bu boyutlara ulaşabiliyor.
Peki bu bütün hayatını etkiler mi? Düşünsenize yani bütün çocukluğunda başlayan bu durum ileri yaşlara kadar okula gitmeme, ders çalışmama, meslek seçimine kadar etkili olabilir mi?
Tabii ki. Tabii. Tabii. Tabii ki meslek seçimini etkiliyor, okul başarısını etkiliyor, insan ilişkilerini etkiliyor. Artık arkadaşları olmuyor, bilgisayarı her şeyin yerine koyuyor. Bir arkadaşıyla gidip bir sinemaya zaman geçirmiyor. Yahut da oturup bir bahçede daha küçük yaştaki çocuklar oyun oynamıyor. Her şeyden asosyal hale geliyor.
Asosyal hale geliyor değil mi?
Artık bunu Japonya'da bir hastalık olarak sayıyorlar. Biz de bağımlılık olarak sayıyoruz ve bu çocuklar gerçek anlamda insanlardan, yaşamdan kopuyorlar. Aileyle ilişkileri bozuluyor, dersleri bozuluyor, gözleri bozuluyor, her şey ortaya çıkıyor.
Peki şimdi Sabri Bey, özellikle yurt dışında yaşayanlar ya da şehir dışında yaşayan izleyicilerimiz var.
Hı hı.
İbrahim Bey'e de zaman zaman bu soruları yönlendiriyoruz. Onları siz geldikleri zaman aynı gün içerisinde tedavi edebiliyor musunuz?
Tabii ki en fazla belki ikinci güne sarkıyor ama bir ya da iki seansta da bunu çok büyük oranda toparlıyoruz.
Çok özel bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz. Kendinize has bir yöntem. Önce bir testten geçiriyorsunuz sanıyorum.
Tabii ki testler yapıyoruz, sorunun nerede olduğunu buluyoruz. Bunun ötesinde hem çocukla ayrı konuşup hem aileyle ayrı konuşup problemin odağını buluyoruz. Problemi bulmadıktan sonra bu aynı buzdağının su üstünde kalan kısmı gibi. Biz o bilgisayarın bağımlılığıyla uğraşırız ama eğer altında yatanları bilmiyorsak bu sonuçta bilgisayar bağımlılığına dönüyor. Bakın, dikkat eksikliği dışında aileyle yaşanan sorunlar, çocukların mutsuzluğu, takıntıları, bir şekilde daha büyük oranda o dikkat eksiklikleri yahut da bir şekilde o eğitim hayatıyla ilgili yaşadıkları zorluklar ya da arkadaş ilişkileri. Bakın, arkadaş ilişkileri bozuk, arkadaşlık kuramayan çocuklar da bilgisayarın başından ayrılmak istemiyor. Bu da bizim için bir problem.
Evet, aslında ben bu çocukların ilerideki durumunu, hayata bakış açılarını düşünemiyorum. Çok zor bir durum.
Tabii ki yani bütün yaşamdan kopuyorlar. Gerçekten arkadaşları olmuyor, mutsuz oluyorlar. Bilgisayar ondan hiçbir şey istemiyor ama hiçbir şey de vermiyor. 20 saat oyun oynasa o çocuğun o bilgisayarın başından kalktığında elinde hiçbir şey yok. Bu gerçekten çok zor bir durum.
Düşünsenize öğrenmekle geçirmesi gereken zamanı ilişkileri güçlendirmekle, aile ilişkilerini öğrenmekle geçirmesi gereken zamanı bilgisayar başında geçiriyor.
Tabii ki.
Tam bir facia yani.
Tabii. Ve ne oluyor? Aile bu sefer üstüne gidiyor.
Zıtlaşıyorlar, kızıyor, bilgisayarı tamamen kaldırıyorlar, kablolar saklanıyor, yüz göz oluyorlar.
Kabloları saklanıyor genellikle.
Bunların hepsi çok büyük olumsuzluklar.
Ve bu sırada tehditler gelişiyor çocukla aile arasında.
Tabii, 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 tabii.
Çocuk diyor ki mesela ben okula gitmek istemiyorum. Çünkü işte bana bunu yapıyorsunuz diyor ve çünkü bağımlılık burada devreye giriyor değil mi?
Doğru. Tabii ki bağımlılık yüzünden zaten böyle. O bağımlılığın en önemli özelliği yapılmadığı zaman insanın çok büyük sıkıntı yaşaması. Huzursuz oluyor, öfkeli oluyor, bir şekilde tepkili oluyor. Biz bunları kaldırıyoruz. Zaten gerekmedikçe ilaç vermiyoruz.
Evet.
Onu söylüyorum. Hep altını çiziyorum. Çünkü ailelerin en büyük korkusu o. İşte ilaç verecekler şöyle. Tabii ilaç konusunda da yanlış bilgilenmeler, yanlış inanışlar bunu engelliyor.
Evet, aslında şimdi eğer bu çocuk bir ilaçla, eğer yan etkisi olmayan bir ilaç tedavisiyle başarı oranı artacaksa, ders çalışabilecek, anne ve babasıyla iyi iletişim kurabilecek, arkadaşlar böyle bir hale gelecekse neden uygulanmasın ki?
Tabii ki. Kesinlikle.
Bütün hayatını etkileyecek dikkat eksikliği.
Tabii ki ve zaten şunu da söyleyeyim, çok güzel bir konuya değiniyorsunuz. Bunu çözmediğimizde hayatımız olumsuz etkileniyorsa, bir şekilde aileyle aramız bozuluyor, aile artık bizi sevmediğini söylüyorsa, bunun çocukta verdiği zarar bilgisayar bağımlılığı kadar en az zarar, hatta çok daha fazlası. Beni sevmiyorlar, beni istemiyorlar, ben kötüyüm diye düşünmeye başlıyor. Çünkü ciddi anlamda aileyle kopukluk yaşıyorlar. İş fiziksel şiddete dönebiliyor. Artık aile söyleyerek iyi niyetle yapamadıklarını artık şiddete döküyor.
Çünkü öfke doğmaya başlıyor.
Tabii ki, ya da çocuklar evden kaçıyorlar. Bir şekilde bunlar yaşanmaya başlıyor.
Evet ve gelecekte mesela günümüzde dikkat eksikliği olan çok yetişkin var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki günlük hayatın içerisinde birçok ortamda bu sıkıntılı, işte onları çocukluk yaşında bulup bir şekilde tedavi etmediğimizde bütün bunlar hayat için zorluk taşıyor.
Değil mi? Trafik kazaları, başka şeyler, kararsızlıklar. Peki hocam, şimdi size geldiklerinde tedavi protokolüne başlıyorsunuz. Çok özel bir test uyguluyorsunuz.
Hı hı, tabii ki.
Bu konuda da uzmansınız artık, yıllardır uğraşıyorsunuz. Peki bu çocuklar daha sonra ders çalışabilir ve okula gidebilir hale gelebiliyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Yüzde çok fazla var.
Örnekleriniz var mı?
Yani özellikle o bir türlü ailenin dersin başına oturtamadığı, bir şekilde o bilgisayarın başından alamadığı yüzlerce belki çocuk. Çünkü çok fazla bu sayıda çocuk görüyoruz, genç görüyoruz. Onları alıp neyin problem olduğunu görüp o problemi çözme konusunda ailelerle konuşup yönlendirdiğimizde, problem kaynağını bulup çözdüğümüzde her şey düzeliyor.
Ne kadar zaman sonra bu çocuk mesela, yani çünkü teşekküre geliyorlar gibi bir şey söylemiştiniz daha öncesinde.
Hemen 2-3 gün içerisinde tabii ki, tabii ki, tabii ki çocuklar kendileri teşekkür ediyorlar. Hatta diyorlar ki benim derslerim düzeldi.
Eskiden tamamen yasakladıkları bilgisayarı hiç olmazsa belirli zamanlarda oynayabiliyorum. Sonuçta aileler hiçbir şeye yaramazsa tümden bilgisayarı kaldırıyor. Bu sefer çocuklar için de kötü oluyor. Hiç olmazsa aralarını bulmuş ve bunu toparlamış oluyor.
Ne kadar zamanda düzeliyor Sabri Bey?
Hemen 2-3 gün içerisinde çözüm veriyor.
2-3 gün içerisinde gerçekten bu tedavi evet.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ama nedeni işte neden, niçin bulunduğunda bu. Yoksa herkes onun bağımlılık düzeyine takılıyor. Tek sorun oymuş ama o sorunun altındakini bulduğumuzda çözüm kolaylaşıyor.
Şimdi ailelerden mesela keşke daha önce gelseydik ve bu kadar beklemeseydik diyenler var mı?
Çok. Çok fazla var. Aileler diyor, maalesef gençler de diyor, seneler sonra bunu bulup bir şekilde ortadan kaldırıp çalışabilir hale, dersleri anlayabilir hale getirdiğimiz gençler maalesef senelerim gitti diyor. Bu gerçekten önemli ama ben şuna inanıyorum. Hiçbir şey için geç değil. Yani bunu bir anından başlayıp bunu bundan sonra sürdürmek bile onlara çok daha olumlu dönecek.
Evet ve hatta 2 günde bile çözebiliyorsunuz ki bu çok güzel bir gelişme.
Tabii ki, kesinlikle. Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum ama bu konuyla ilgili sizi 24 saat boyunca arayabiliyorlar ve danışabiliyorlar değil mi?
Ben teşekkür ediyorum. Tamam. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Danışma hattımızdan arıyorlar, oradan dönüyoruz, konuşuyoruz. Mutlaka ulaşabiliyorlar.
Bilgi veriyorsunuz ailelere.
Tabii ki.
Evet sevgili izleyiciler, Yaprak Psikiyatri Merkezi'nden psikiyatrist doktor Sabri Yurdakul konuğumuzdu. Konumuz çocukların bilgisayar bağımlılığı ve dikkat eksikliği problemiydi. Ve uzman bir ekiple konuştuk ve Sabri hocamız bize bu konuyla ilgili bilgiler aktardı ama sorular varsa kafanıza kendisine yönlendirebiliyorsunuz. Mutlu Yaşam devam ediyor.